Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Build a Boat for Treasure oynuyoruz. Ee, Ben bu arada arkadaşlar oyuna yeni girmedim. Ee, Yani e, oralar birazcık garip oldu. Ee, Bugün arkadaşlar roket süreceğiz. Her şeyi yapacağız. Pilot koltuğunu e, yapmayı da istiyorum arkadaşlar. Neyse. Şuradan hemen bir... Ah, kapat kapat sesi kapa. Ay. Telefon kastım birden. Kastı birden. Arkadaşlar. <clears throat> Ee, yanımda bu arada Can var. Onu söylemeyi unuttum. Bu pilot koltuğu mu? Evet, pilot koltuğu. Ve arkadaşlar kalk dedim. İlk defa bir roket süreceğim. Çok yavaş gidiyor roketler. Arkadaşlar ilk defa roket sürüyorum. İlk roket sürüşüm. İnşallah sona varırız arkadaşlar. Aşağıya gitmek için de onu kullanıyor ne? Arkadaşlar biz böyle tamam aşağı dedi. Hmm, tok sapara gelmez. Ha, yoksa para gelmez diyor. Can! <laughs> Ay Can uçtu herhalde, öldü. Ha, ölmemiş ölmemiş de. Düşecek de az arkadaşlar oradan Can. Kapat bir roketi.
İlk onu anlatacak, on saat araya bir şey söylüyor.
Arkadaşlar ses gelebilir. Şu anda arkadaşlar bir bir geçiyoruz haritalara. Böyle arkadaşlar ben dört bin altın kasacağım.
Sonra ayaküstü.
Bugün hayır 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 hayır. Diğerini aç. Ha, yükseğe çık, yükseğe çık. Can atladı. Can intihar etme. Hayır. Aa. <laughs> Arkadaşlar süremiyorum. Aa. Aa. Arkadaşlar gemi böyle kaldı.
Ah! İn aşağıya. Anam Can düştü ya. Aa, Can videomu izliyorsan çok özür dilerim de nereye girdim ben? Anam. Arkadaşlar anam. Hem Can yanımda da. Ne yapıyorum ya ben? Kapat bir roketleri.
Köpek balığı bir sonraki
Düş. Düş düş düş. Can roketleriyle durmaya çalışıyor. Sonunda. Bu da son roketti herhalde. Roketlerin hepsi bitti mi? Ah. Arkadaşlar roket bitti. Reset atalım ya arkadaşlarım. Reset, reset diyeyim. Reset. Elle yet elle yet rustat rusat. Ne? Arkadaşlar anlamadım. Ne? Ya işte işte istemiyoruz kız ya. Hep davet mavet atma. Bir daha süreceğim. Hemen gitmem lazım. Arkadaşlar böyle dört bin altın biriktirmek istiyorum da. Şuradan arkadaşlar parkur tekniklerimizle şuraya oturup ondan sonra eh. Tamam, pilot koltuğuna oturduk. Yes dedik.
Bir dakika, jetler açıldı mı? He, jetler açılmamış. Hepsi mi açılıyor? Basınca. Yok tamam, bir tanesi. Ya Ali Pro oyunda seni istemiyorum ya. Hayır süremiyorum. Ali Pro oyunda ya. Ya adam git. Ya. Adam. Git. Roket. Roketle yetin hok seni ya da adam git ha. Ya adam git. Ben şu anda birazcık para kasacağım arkadaşlar. Şu anda arkadaşlar hiçbir şey yapmadan gideceğim. Gitsene ya. Gitsene. Ali Pro. Gitsene Ali Pro. Ya gerçekten videomu izliyorsan neden geldin? Neden? İstemiyoruz seni. Allah Allah. Arkadaşlar kızdırtıyor adamlar. Böyle adamları hemen devleyin geminizi ve başka server'a girin. Kurtuluşunuz öyle. Kan yan yan yanayız. Evet.
Vallahi bir ara
Evet.
biri ama Türkiye'de
Aa! Aa! Can ne yaptın ya? Neyse. Düzelttik, aşağı inmem lazım ya. Yine bu haritada bozulacağız sonra.
bir yere abone bana şey yap.
Neyse arkadaşlar, ha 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 dese de bir şey olmaz. Adama ücretsiz para kasıyoruz ya. Arkadaşlar böyle birisi olursa hemen server değiştirin. Şu anda arkadaşlar videoda olduğumuz için server değiştirmek istemiyorum. Zaten oyunun yüklenmesi çok uzun sürüyor. Aha bitti. Yakıt bitti diye. Aha.
Direksiyon düzgün oynuyor mu?
Yüksel yüksel yüksel. Tamam iyiyiz şu anda.
Direksiyon
Arkadaşlar bunun sürüşü de ne zormuş ya. Neyse tam sürüyoruz. Ve arkadaşlar roketlerin şuraları giden yerleri kırmızı olursa e, yakıtın tükendiği anlamına geliyor herhalde. Çünkü tam kırmızı oldu e, oradaki şey e, diye bir roket gitti. Arkadaşlar kaç saattir bir, bir şeye gidemedik ya. Arkadaşlar arkadaşlar ya Ali Pro bu da e, beleşten altın kazanıyor ya. Sandığa ulaştı Can da ben hala ulaşamadım. Daha ben mantarlı yerdeyim. Ben arkadaşlar bir üste çıkalım. Çünkü şeylerle vuruyorlar ya. Oo arkadaşlar çok uzunmuş bu harita. Bu haritadan geçmemizden başka şansımız yok. İn aşağıya. Aşağıya in. Kaan reset at sen. Ya Can bir dakika dur. Can videomu izliyorsan neden reset atayım? Tamam ya da atma demiş. Sanki beni dinliyor gibi. Roket hala sarı. Tamam sorun yok o zaman. Birazcık daha aşağıya inersek iyi olur.
Babam gibi insanlarla sosyal olamaz. Şey olarak sosyal yapı olarak.
Aa, işte bu harita da birazcık sıkıntılı. Hala bize notalar geliyor. Ha, tamam. Top atıyorlar çünkü. En sağlam şey roketimiz sadece bir kaldı. Bu da bu roket de biterse gideceğiz arkadaşlar.
Sonuna doğru ikinci
Arkadaşlar aslında roket bu, bu küçük olsa ben hızlıca gider roketler. Onu bir kere sürmüştüm. Küçük bir gemi yapmıştım. Bir tane daha birisi vardı. O bana sürdürtmüştü şeyim olmadığı için. Roketim yani jetim. Ben ona roket diyorum nedense, hep ağzıma öyle takılmış. Bu arkadaşlar bence uzaylı harita olmasa. Ha, hayır hayır.
Kaldı üç harita ya. Kaldı üç harita, ölmeyelim. Jetlerimiz giderse sıkıntı arkadaşlar. Çünkü jetlerle buraya kadar gelebildik. Arkadaşlar dışarıdan ses gelebiliyordur. Özür dilerim. Çünkü camım açık. Biliyorsunuz ki bu aralar hava çok sıcak. Türkiye'de otuz derece falan şu anda havalar. O yüzden arkadaşlar camım açık. Martı sesi falan gelebilir. Buralarda nedense çok martı dolaşıyor. Burası arkadaşlar köy haritasına benzemiyor. Orada köy bir tane ev vardı. Sadece onun dışında bir ev var. Hiç evle alakası yok bu haritada. Hayır. Jetim bitti. Tamam. Son anda son jet. Neyse arkadaşlar o son haritayı da geçeriz herhalde. Çünkü bayağı malzememiz var. Ne oluyor? Arkadaşlar jetim olmasına rağmen bir şeyler oluyor. Video kaç dakika olmuş? on dört dakika mı? O zaman arkadaşlar bitirelim. Ben size öyle bir tane daha para kasma taktiği buldum. Şöyle jetleriniz olursa para kasma taktiğiniz olur. Aa, kafası gitti Ali Pro'nun. Ben zaten Ali Pro'yu falan tanımıyorum. Arkadaşlar bir videonun sonuna geldik. Görüşmek üzere. Dans edemem. Hoşçakalın. Bay bay.